Şimdiki yapacağımız deneyin adı gazın da bir kütlesi var. Arkadaşım Aleyna ile birlikte ben Emre Yüksel ve Aleyna Aydoğan'la birlikte size bu deneyi yapacağız. Malzemeler balon, eşit kollu terazi ve ağırlık takımı. Evet, önce balonun kütlesini ölçelim. 1 gram. Evet, balonun kütlesi tam 1 gram geldi. Şimdi bunları alalım. Şişirelim. Şimdi balonu şişirdik ve şimdi şişik balon kütlesini ölçüyoruz. Evet, 2 gram geldi. Toplam 3 gram oldu. Şimdi anladık ki balonun içindeki hava gaz 1 gram geliyor. Bu deneyden kazanımlarımız balonun içindeki gazın da bir kütlesi olduğunu ve bu kütlenin ağırlığını öğrenebilmek için bu deneyi hazırladık. Evet arkadaşlar, bu deney sonucunda öğrendiklerimiz nelerdi? Buyurun canım.
Gazın da bir kütlesi var olduğunu öğreniyoruz. Böylelikle.
Arkadaşlar, size bir sorumuz olacak. Gazın kütlesini ölçebilir miyiz?
Ona çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.